Merhaba dostlar, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Dostlar, beni sorarsanız ben de iyiyim. Bugün yine çıktım siz dostlarıma güzel videolar çekmek için. Bugün yine süper bir yerdeyim. Çok değişik bir kayamız var. Şimdi oraya gidip bakacağız. Yalnız şu alt tarafta bir kapak gibi bir şey var. Biraz aşağıda onu göstermeye çalışacağım. Tabii değişik kaya türleri de var burada. Nerede arkadaşlar? Hemen bu taşın üst bölümünde bir kapalı yer gibi gözüküyor. Bakın hemen şurası. Bayağı dikkatimi çekti. Hemen bu devasa büyüklükte mağaramızın altında. Şimdi oraya doğru bir gidelim bakalım. Çok güzel bir yer. Bugün buradayız. Burayı gezeceğiz bakalım. Burada neler görebileceğiz. Altında çok değişik değişik işlemler var dostlar, bakın. Müthiş bir yer. Hemen üstünde de şöyle değişik bir silüet gibi bir şey var arkadaşlar. İnsana bakan bir silüet gibi. Her gittiğim yerde mutlaka böyle bir şey çıkıyor önüme. Bakın. Dişleri, ön sakalı, gözleri, kafa biçimi. Yani her gittiğim yerde böyle bir şeyle karşılaşıyorum bazen. Tabii arkadaşlar bunlar doğaldır, gerçektir. Bilmiyorum ama çok korkutucu silüetler gibi gözümün önüne geliyor. Artık kameraya nasıl yansıyor, nasıl göreceksiniz bilmiyorum. Gözler, dişler, sakal bölümü, kafa bölümü.
Evet, yolumuza devam edelim bakalım. Şöyle bir yer karşımıza çıktı. Oo, buralar bayağı değişik. Bu mağaranın altında çeşitli girişler önüme çıktı arkadaşlar, bakın. Burası artık nereye kadar gidiyor bilmiyorum. Ama müthiş gözüküyor. Şöyle bir devam edelim bakalım. Kaya yapısı olarak siyahımsı bir yapıya sahip. Eski insanların en çok sevdiği yerlerden bir tanesi. Şöyle her tarafını detaylı olarak görün. Tabi buralara giderken dikkatli girmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şurada çok değişik girişler önüme çıkıyor. Müthiş bir yer ya. Şuralar kazılmış mı artık insanlar tarafından mı, hayvanlar tarafından mı bilmiyorum ama buralar kazılmış gibi gözüküyor dostlar. Şöyle enteresan girişler de var. Oo, burası bir daha değişik.
Arkadaşlar elimde geldiği kadar detaylısıyla göstermeye çalışıyorum bu yerleri. İnşallah gözden kaçırdığım yerler yoktur. Gözden kaçırdığım yerler varsa videomun altına yazarsanız sevinirim. Şöyle bir değişik bir ortam. Hemen şu alt tarafa da bir bakalım. Orada çok enteresan bir yer gözüktü. Bu mağaranın tam dibinde küçük bir kasacık gibi bir yer gözüktü. Orayı bir göstereyim. Bakın hemen mağaranın en dip köşelerinden bir yerde. Tabii eski insanlar böyle yerlerde eşyalarını saklıyorlardı arkadaşlar. Böyle kuytu köşelerde, bu gibi yerlerde eşyalarını saklıyorlardı ki kimse bulmasın diye. Bakın o kadar tehlikeli bir yerde ki buraları kurcaladığında da şu tonlarca altındaki taşlar üstlerine gelsinler diye. Bakın kayanın büyüklüğünü görmeniz için ön tarafını çekmeye çalışıyorum. Bakın o kadar büyük ki. Taşlar üstüne bir çıkayım. Arkadaşlar buralar gerçekten tehlikeli. Böyle adım adım yürüyeyim. Başımın üstünde değişik bir kaya. Alt taraflarında gözle gözüken girişler var. Müthiş bir yer. Bakın her tarafını şöyle bir görün. Şuradan çıkmaya çalışalım. Arka tarafında neler varmış? Şöyle bir göz gezdirelim. Bu büyük kaya parçaları şuralarda kopmuş sanırım. Şu üstündeki de kopar mı kopar. Buradan hemen çıkayım. Bugüne kadar kopmamıştır. O da bana denk gelir. Pek şansım yoktur. Şöyle de çıkayım arkadaşlar.
Şu hemen tavanında da yapışık bir yer var. Biliyorsun eskiden Horasan harçlarıyla böyle yerleri yapıştırıyorlardı. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Şöyle taşlar, mezar taşları gibi bu kayanın altında. Evet dostlar. Bugün de birlikte burayı gezdik, dolaştık. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, gezdiğimiz yerler gerçekte olabilir, doğalda olabilir. Her videomda tekrar tekrar söylemeye çalışıyorum ki amacımız böyle yerleri gezmek, dolaşmak, böyle yerlere zarar vermek değil arkadaşlar. Zarar verenlere de dediğim gibi pek sevmem. Bugünkü videomu da burada bitiriyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.